Hoş geldin Burak kardeşim.
Hoş bulduk. Öncelikle selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.
Allah razı olsun.
Bu ikinci gelişim. Herkese de tavsiye ediyorum. Öncelikle şuradaki havayı, buradaki kardeşim Burhan'ın, Münir amcamın uğraşını görmeniz lazım. Buradaki havayı koklamanız lazım. Yani uzaktan korkacak hiçbir şey yok. Bir de öncelikle şeytan suyu çok bulandırdığı için günümüz hocalarına ulaşamadığımız zaman, işte kapılarında beklediğimiz zaman, işte aracı soktuğumuz zaman hocalar böyleyse demek ki Mehdi daha başka bir konumda, biz ona ulaşamayız.
Sen sorar mısın?
Mehdi nerede gibi sorularla karşılaşıyoruz. Ama bu da şeytanın bir tuzağı. Hiç gerek yok. Gelin Kocaeli Derince'deyiz. Buraya ulaşın. Halifemizi görün. Sorularınızı sorun. Zaten buraya geldiğiniz zaman kardeşliği göreceksiniz. Buradaki sıcakkanlılığı göreceksiniz. Aklınızdaki soruları sorarsanız, beğenmezseniz o zaman gidersiniz. Yani buradan uzaktan işte şunu şöyle çamur atayım, buna böyle cevap vereyim. Bir Müslüman ahlakı böyle olmaz. Araştırır, sorgular. Sonrasında gelir, halifemizi görür, sorularını sorar. Zaten inkar edecek bir şey görmeyeceksiniz, kabul edeceksiniz. Buradan mutlu bir şekilde ayrılacaksınız. Kalmak isterseniz de kalırsınız.
İnşallah. Allah razı olsun. Burak Birgül abi, izleyiciler adına soruyorum. Seni biraz tanıyabilir miyiz? Kimsiniz? Nereden geldiniz?
Evet.
Ne iş yaparsınız?
Öncelikle adım Burak. Kocaeli Kandıralıyım. İzmit'te oturuyorum. Kocaeli Kandıra Devlet Hastanesi'nde sağlık çalışanıyım. Mehdi Aleyhisselam'ı daha öncesinde görmüştüm. Ama herkes gibi demiştim ki ya bir tane daha Mehdi çıktı. İşte bakmaya gerek yok diye hemen böyle ön yargıyla davrandım. Sonra birkaç ay sonra tekrar gördüm. Ya dedim bunu bir araştırayım. Sorguladım, sorguladım. Yanlış bir şeyini göremedim. Tekrar baktım, hocalara sordum. Hocalar dedi daha bu yok. Daha gelecek. Kimi dedi geçmişte geldi. Bakıyorum hadis karşılığında yani hiç boş bir kuruntudan ibaret. Yani en alimim diyen bir insan bile 4-5 hadis ya biliyor ya bilmiyor. Bu size bunlardan ders aldık. Haliyle bize cahil kaldık. Aslında burada suç biraz da bizim. Kendimizin araştırması lazım. Şimdi devir Mehdi'nin devri ise hocalar da bu devrin en şerlileri ise biz tutup da en şerlilerden ders alacaksak tabii ki de yanlış işi öğreneceğiz. En doğrusunu Kur'an-ı Kerim'den, hadislerden kendimiz araştırarak bulmamız lazım. Bu bizim çok büyük eksikliğimiz özellikle. Yani biz şöyle bir şey zannediyoruz. Böyle bir oyun var. Zaten benim hocam bulacak. Bize de gösterecek. O yüzden bizim araştırmamıza da gerek yok. O söyleyecek, biz de uyacağız. Çok büyük bir yanılgı. Peki ya hocanız doğru yolda değilse? Yani Mehdi Aleyhisselam'ı sorguladığımız kadar hocalarımızı sorgulamıyoruz. Yani böyle bir dezavantaj var. Yani burada ben soruları da görüyorum. Çok uzun süredir takip ediyorum.
İşte Mehdi şöyle, Mehdi böyle. Kardeşim bu kadar sorguladığın şeyi yarısını hocan için sorguladın mı? Bir dönüp buna bir bakın. Yani ben kendi akrabalarımı da tebliğ yapıyorum. Anne babamı da yapıyorum. İlk başta onlar da çok şaşırdı. Ya işte hocalar var, şunlar var, bunlar var. Tamam Mehdi'yi sorguladın ama hocaları hiç sorgulamadın. Yani hocalar doğru yolda mı? Hocaların konuştuğu hak mı? Kitaptan mı konuşuyorlar yoksa kulaktan dolma bir şeyler mi söylüyorlar? Bunlara hiç bakmadık. Çok büyük eksikliğimiz. Yani şeytan tuzağını çok iyi kurmuş. Maalesef biz de kendi cahilliğimizin sonucu bu yolda bulamıyoruz. Aslında suç bizim. Yani suçu biraz kendimize aramamız lazım. Yani burada uğraşmaya çalışan kardeşlerimiz var. İşte Mehdi TikTok'tan mı çıkar? Mehdi YouTube'dan mı çıkar? Biz burada olduğumuz için burada bu insanlar. Yoksa biz camideydik de onlar mı camiye gelmedi? Yani biraz burada çok önyargılıyız. Yani biz TikTok'tayız. Mehdi'nin burada ne işi var? Senin için var kardeşim. Bu insanlar senin için burada gece gündüz uğraşıyor. Ama dediğim gibi buraya gelmeden, bu havayı koklamadan uzaktan çok zor. Yani ben çok uzun sürede takip ediyorum. Artık dedim ki hani buraya katılmam lazım. Elimin taşın altına koymam lazım. Çünkü zaman daraldı. Hadislerde de bakarsanız şurada çok az bir süre var ortalığın karışmasına, başımıza bela yağmasına. Çok geç olmadan lütfen gelin, görün, araştırın. Ya kuru kuruya imanınızı başka hocalara teslim etmeyin. Daha önce gördüğünüz hocalara iman ediyorsunuz. Ama dediğim gibi Mehdi'yi sorguladığınız kadar, tenkit ettiğiniz kadar hocaları tenkit etmiyorsunuz. Yani onları bir şekilde ilahlaştırmışız. Farkında bile değiliz. Buraya gelin, görün, gerçeği, hakikati göreceksiniz. Başka sorunuz varsa cevaplayayım.
Şimdi anladığımız kadarıyla siz bizi gördünüz.
Evet.
Önce siz de bir ön yargıyla yine mi Mehdi çıkmış diyerek.
Evet, evet. Aynı hata.
Ondan sonra tekrar karşınıza çıkınca bir araştırdınız.
Evet.
Araştırmalarınız sonucunda Mehdi ile ilgili aslında birçok Peygamber Efendimizin tarifini gördünüz.
Evet.
Peki buraya geldiğinizde Peygamber Efendimizin doğru Mehdi'yi tanıyabilmemiz için yaptığı tarifte anlattığı hadisleri gördünüz mü?
Evet, gördüm, şahidim.
Nübüvvet mührünü, yaprak işaretini.
Evet. Evet, hepsine şahidim.
Peki hadis-i şerifte dört özelliğiyle sayılmış olan yaprak işaretinin dövme olma ihtimali var mı?
Mümkünat yok. Zaten gelince görürsünüz. İsteyen de dokunabilir yani izin alarak tabii ki. Yani onun bir dövme olması için kabartma şeklinde olması lazım. Çünkü ten renginde, doğum lekesi gibi. Çok yakından görünce zaten hani olasılık bile yok. Yani oraya bakıyorsun hadis görüyorsun, buraya bakıyorsun, yüzüne bakıyorsun hadis görüyorsun. Aslında yürüyen bir mucize. Buradan mucize bekleyen arkadaşlara da söylüyorum. Yani melek mi görmek istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz? Yani biz herhalde şunu da anlıyorum. Kendi akrabalarımı tebliğ yaparken tabii ki kimseyi kınamıyorum. Eğer biz geçmiş ümmetlerde olsaydık büyük ihtimal peygamberimize de, Hazreti İbrahim'e de, daha önceki peygamberlere de işte falancalar inanmıyor, o zaman sen de peygamber değilsin. Falancalar şöyle diyor senin hakkında iftira atıyor, o zaman sen değilsin diyecektik. Hakkın peşinde koşmayacaktık. Maalesef çok kötü bir döneme denk geldik ama dediğim gibi bu bizim suçumuz. Araştırmıyor oluşumuz. Yani burada Canlı yayınlarda Mehdi'yi anlatan arkadaşlarımızı tenkit ettiğimiz kadar, eleştirdiğimiz kadar hocalarımızı eleştirmiyoruz maalesef. Yani hocamız ne diyor, doğru mu söylüyor bilmiyoruz. Yani aynı kelime içerisinde yanlış buluyorsunuz. Yani özellikle şöyle bir algı var. Yanlış bildiğimiz çok şey var. İşte Mehdi Mekke'den çıkacak, Medine'den çıkacak. Aynı adam diyor ki Arapçayı da bilmeyecek. Yani şimdi hem Arapça bilmeyecek ama Mehdi Medine'den, Mekke'den çıkacak. Yardımcıları Acem topluluklarından olacak. Yani Araplardan olmayacak. Türklerden ayrılmayacak. Önce kırmızı bayrağın sonra yeşil bayrağın sahibi olacak. Şimdi bu hadislere baktığın zaman yani burada bir kandırıldığımızı anlamamız lazım. Ben ilk başta burada çok şaşırdım. Yani bir yerlerde uyuşmuyordu. Yani bu hocaların anlattıkları Mehdi ile bizim anladığımız Mehdi bir yerde uyuşmuyor. Yani onlar şöyle bir Mehdi anlatıyor bize. Öyle bir Mehdi gelecek ki bir anda herkes inanacak. Bir anda herkes ona doğru koşacak. İmtihan bunun neresinde? Biz bir imtihana tabi tutulmadan önceki ümmetler gibi hemencecik cennete girecek zannediyoruz. Yani zaten işin de kolayını bulmuşuz. Zaten çıkarsa da hocamız söyleyecek. O zaman biz hocamıza garanti gözüyle bakıyoruz. Yani az önce de söylediğim gibi Mehdi Aleyhisselam tenkit ettiğimiz kadar, böyle sorular sorduğumuz kadar hocalarımıza bu kadar soruyu soramıyoruz. Çünkü onlar bizi kale bile almıyor. Yani buradan bunu bile anlayabilirsiniz. Burada geldiğiniz zaman Mehdi Aleyhisselam sizi karşınıza alıp sorularınızı dinleyip istediğiniz soruya cevap verip tabii edepli bir şekilde soracaksınız. Yani şurada şu da var. Biz elçi kavramını, peygamber kavramını tam anlayamamışız. Yani ben yayınlara görüyorsun, öyleyse Mehdi yanıma gelsin. Öyleyse Mehdi gelsin de şu soruma cevap versin. Arkadaşım bu son dönemin elçisi. Yani önce bir üslubumuza dikkat edelim. Ya tenkit ettiğimiz insan gerçekten Mehdi ise ve bu olaylar başladığı zaman, ortalık karıştığı zaman gerçekten de biz Mehdi Aleyhisselam'a laf söylemişsek hangi yüzle buraya gelecek? Mecbur buraya geleceğiz eğer hayattaysak. Hayatta değilsek daha da kötü. Hayattaysak mecbur geleceğiz çünkü gidecek başka kapı yok. Ya ben biraz da bundan dolayı arkadaşlarıma da hem kendime de bu şekilde uyarayım. Soracağımız sorulara dikkatle davranalım. Yani burada Allah'ın halifesi var. Biz işte Allah'ın halifesi şu yayına gelsin öyleyse. Önce senin gelmen lazım. Hadis var. Kar üstüne sürünerek dahi olsa sen gideceksin. Allah'ın halifesi niye senin ayağına gelsin? Yani diyorum ki bu elçi ahlakını bir şekilde bize unutturulmuş. Yani sıradan cami hocasıyla karıştırıyoruz buradaki halifeyi. Yani diyorum ki biz geçmişteki bir ümmet olsaydık herhalde peygambere de aynısını söyleyecektik. Öyleyse gel yanıma anlat. Öyleyse şöyle diyorsan bak amcan da inanmadı zaten. Sen de peygamber değilsin zaten diyecektik. Yani bu kıvamdayız. Yani Allah sonumuza hayır etsin, çok sıkıntılı bir durumdayız. Bu da neden? Kendimizi tenkit etmiyoruz. Öncelikle kendimize bakalım. Ben nerede hata yapıyorum? Benim hocalarım gerçekten doğru yolda mı? Yani bu iki soruya cevap verebilirsek zaten Kur'an ve hadis eşliğinde yolumuzu bulacağımıza inanıyorum. Zaten Allah Resulü de bunu söylemiş. Size iki şey emanet bırakıyorum. Kur'an'ı ve hadis sünnetimi.
Biz bunun dışında sadece hocalarımızı ilah edinmişiz. Hocalarımız dediğini yapıyoruz. Onları hiç tenkit etmiyoruz. Kalkmışız burada bizim için sabah akşam uğraşan insanlara söylemediğimiz laf, söylemediğimiz şey kalmıyor. Biraz edebimize dikkat edelim. Biraz kullandığımız dile dikkat edelim. Çünkü gerçekten buradaki insanlar hak yoldaysa, gerçekten burada konuştuğumuz insan da Mehdi ise, yarın bir gün buraya geldiğimizde hangi yüze geleceğiz? Zaten mecbur geleceğiz. Yani ortalık karışması an meselesi. Yani şurada olayları takip ediyorsunuz. En refah İskandinav ülkeleri bile tatbikat düzenlemeye başlamış. Yani o adamların tatbikatta ne işi var? Düşmanı yok, tehdit eden bir dünya yok. Hani Orta Doğu'da anlasam hadi diyeceğim ki bir hazırlık var. İskandinav ülkelerinin, Kanada'nın, şunun bunun neden bir şey tatbikat yapıyorlar? Onlar da biliyor. Aslında sıkıntı şu, onlar bizden daha iyi biliyor. Maalesef biz yanımızdaki değeri bilmiyoruz. Yani biraz araştıralım, biraz sorgulayalım. Sizin inandığınız hocaların birkaç soru karşısında nasıl aciz kaldığını göreceksiniz araştırmanın sonucunda. Bir de şu da var, günümüzde moda olmuş maalesef hadis inkarcılığı denen bir şey var. Hem peygamberimizi seviyoruz, ona inandığımızı söylüyoruz ama peygamberimizin sözlerini kabul etmiyoruz. Yani bu iki kelime birbirini tutmuyor. Ya peygamberini sevmiyorsun, inanmıyorsundur ya da kabul ediyorsundur. Sen ona uyun, ona koşun. Resulüm de sizin için güzel örnekler vardır diyor ayet-i kerimede. Ama biz ne yapıyoruz? Şimdiki hocaların birkaç süslü laflarına inanıp gerçeği, hakikati görmezden geliyoruz. Yine bu bizim büyük kaybımız, büyük ayıbımız yani. Şurada yükselmeye başlarız. Önce aciz olduğumuzu kabul edeceğiz. Yani sizin istediğiniz Mehdi olmaz. Sizin seçtiğiniz kişi de Mehdi olmaz. Allah'ın seçtiği kişi elçi olur. Yani bugün aslında tarikatlarda biraz da bu var. Bunu eski usullere uygularsak daha iyi anlarsınız. Eski insanlar neden peygamberimizi kabul etmedi? Çünkü bizim tarikatımızdan, bizim adamımızdan biri olmadı diye kabul etti. Hepsi sonra bunu inkar etti. Evet, Muhammed Allah Resulü ama işimize gelmiyor. Neden? Bizim kavmimizden değil. Bizim amcaoğlu değil. Bizim dayıoğlu değil. Şimdi aslında tarikatların da biraz bu sözlerin arkasında bu var. Zaten benim hocam söyleyecek ne demek? Yani bizim tarikattan gelecek veya bizim cenahtan gelecek demek. Ha, buradan bunu anlayabilirsin. Neden? Zaten onun adamları var orada. Senin hocam bunu nereden tanıyacak? Demek ki onlar da kendi cemaatlerinden bekliyorlar bu adamları. Bak dünle bugün aslında aynı. Sadece ton farkı var. Başka bir şey yok. Biraz dediğim gibi kendimizi tenkit edelim. Hadislere ve Kur'an'ın yolunda ilerlemeye çalışalım. Doğruyu bulalım. Zaman çok yaklaştı. Yüzünüz ak şekilde gelin. Yüzünüz yere bakarak gelmeyin. Araştırmanızı tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun. Son bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi hadis-i şeriflerde Mehdi Aleyhisselam'ın ahlakının Peygamber Efendimizin ahlakına benzeyeceği söyleniyor.
Evet.
Mehdi Aleyhisselam'ın ahlakı nasıl?
Yani İlk başta şöyle bir şok geçiriyorsunuz. Bizim tabii böyle bir alışkanlığımız var. Hocalarımız bizi çok böyle kale almadığı için böyle kapılarda beklemek, ne bileyim işte o ayakta oturacak, siz köşede bekleyeceksiniz, eller böyle pençe divan, böyle bir şey yok. Burada abi kardeş ilişkisi var. Gerçekten o yüzden diyorum buraya gelmeden buranın kokusunu, havasını almadan ön yargıyla yaklaşmayın. Sizi muhatap alıyor. Bir kere ben çok şaşırmışım. Yani koskoca Mehdi diyorsunuz değil mi? Öyle bir algı oluşmuş. Evet, gerçekten Allah'ın elçisi büyük bir insan. Zaten bunu şeyle, ahlakıyla anlıyorsunuz. Peygamberimiz de böyleydi. Yani bize öyle bir din anlatıldı ki soru soramazsın, o ne derse öyle yaparsın, işte seni dinlemez, kale almaz. Yok. Geliyorsun, sorunu soruyorsun, cevaplıyor, seninle ilgileniyor, yanına oturuyor, beraber yemek yiyorsun. Diyorsun ki nasıl yani? Koskoca Mehdi yanında oturuyor. Böyle bir şey cevap veriyor. Çok şaşırtıcı. Ben en çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Ama Peygamberimizin sünnetlerine, hadislerine baktığın zaman Peygamberimize su dağıtıyordu. Yani biz bu şeyi, kavramı kaçırıyoruz. İnanmaya geliyordu Bedeviler. Bakıyorlardı hangi böyle şaşalı bir insan bekliyorlardı sonuçta. Bir bakıyorlar peygamber su dağıtıyor. Hanginiz peygamber? Şimdiki hocalara bakıyorsun havalarından yanına yaklaşılmıyor. Şimdi hangisi peygamber sünneti üzerine, hangisi peygamber ahlakı üzerine? Mehdi Aleyhisselam'da bu var. Yani hiç böyle kendini yüksekte göreyim, kendimi şöyle böyle ben sonuçta Mehdi'yim kardeşim de diyebilirdi. Ama ahlakı hiç öyle değil. Tamamen peygamberimizin ahlakında. Sorduğun sorulara cevap veriyor, sizi kale alıyor. Ve dediğim gibi görmeniz lazım. Buradan tabii ki anlatabildiklerim var, anlatamadıklarım var, kelimeye dökebildiklerim bunlar. Gelmenizi şiddetle ve şiddetle tavsiye ediyorum çünkü zaman çok daraldı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.